Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, İzmir delegesinin açıklamalarını dün akşam ben dikkatli bir şekilde okudum. Son büyük kongrelerin. Selçuk'ta farklı bir durum yok aslında. Onu da söyleyeyim yani.
Biraz önce e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, otuz sekizinci kurultayı ile ilgili İzmir Delegesi'nin yapmış olduğu, vermiş olduğu savcılığa ifadeden bahsettiniz.
Evet. Evet.
E, basına yansıdığı için ismini zikrediyorum. Hatip Karaaslan kişinin ismi. Selçuk'ta da benzer durum var ifadesi biraz itham oluyor. Bununla ilgili bir somut söyleyebileceğiniz bir şey var mı?
Şöyle itham, şöyle şöyle itham, itham değil. Bakın şimdi Mehmet abi. Şimdi tüm Türkiye genelinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin böyle bir alışkanlığı var. Belediye başkanları biliyorsunuz ilçe yönetiminde de çok aktif. Ben daha önce söyledim. Yani <clears throat> belediye çalışanların yüzde doksan delege oluyor. Yani şimdi burada birbirimizi kandırmanın bir anlamı yok yani. O anlamda ifade ettim. E şimdi belediye çalışıyor insanlar. Ya bırakın orada o delegenin oy kullanmasını. Adam sosyal medyadan e, bir paylaşım yapıldığında paylaşılmasını altına yorum yapılmasına zorlandığını söylüyor. Bunu Selçuklu hemşehrilerim söylüyor. Benim şahsıma söylüyor. Bu yani benim uydurduğum bir şey değil.
Yani rüşvet değil de ilişkiler anlamında diyorsunuz.
Tabii yani, yani şimdi, şimdi şöyle.
İlişkiler anlamında.
Şimdi bakıyoruz. Ben biraz önce neye söyledim? Bunu çekinmek, çekinmiyorum söylemekten. Katılmıyorum dedim kent konseyine. E şimdi tanıyoruz kent konseyi başkanı. Benim dönemimde meclis üyesiydi. Oğlunu belediyeye sokmuş. Şimdi orada bir çalıştay adı altında şey yapıyorlar. E bir sonucu var mı bunun? Yok. Yani şimdi belediye başkanı dediğinin dışında bir şey yapma şansı var mı? Yani o toplantı özgür mü? Adaletli mi sizce? Birbirimizi kandırmamızın bir anlamı yok. Yani bu yüzden söylüyorum. Şimdi C H P'de Gençlik Kolu Başkanlığı yapmış. Belediyeye giriyor. Meclis üyesinin oğlu belediyeye giriyor. Başkan yardımcısının oğlu belediyeye giriyor. E sonra liyakat. E sen asgari ücret otuz altında yokuz diyorsun. Derinleşmiş yoksulluk mu diyorlar onlar? Söyleyeyim bak. Derinleşmiş yoksulluk diyorsun. İşçinin parasını ödemiyorsun. Yani şimdi kimi kandırıyorsunuz? Ya sadece sosyal medyada söylemlerde demokrasi var. Söylemlerde adalet var. Şimdi bunlar da birinin söylemesi lazım. Yani birinin de kral çıplak demesi lazım. Ya bunlar benim söylediklerim her sözün arkasındayım. Sıkıntı yok. Ama yani şimdi bu kadar da olmaz ya.